Bugün Ekim'in 12'si. Çok güzel bir hava vardı. Ben de balığa geldim. Aslında amacım denize girip zıpkınla avlanmaktı fakat bugün çarşamba. Çarşamba günü buranın, Altınova'nın pazarı var. Pazara gittik. Burası Can Beach. Şu an gördüğünüz gibi kapalı. Ve Paşa Beach'in bulunduğu yer. Ben buraya geliyorum. Yani balık tutmak bahane. Çünkü Altınova'dan, kıyıdan balık tutmak bayağı mesele. Zor iş. Küçük balıklar yüzünden pek büyük balık yakalandığını söyleyemeyiz ama işte şu manzarayı seyretmek, bu güzel havada deniz kenarında olmak, denizin havasını solumak, sessizliği, sakinliği yaşamak güzel. Buranın en güzel şeylerinden bir tanesi de bu. Tabii sezon bittiği için son derece sakin sahiller. Hemen hemen kimse yok. Yarın yine hava böyle güzel olursa bu sefer öğle üzeri bir zıpkınla belki de son kez denize girmeyi düşünüyorum. Biraz burası tabii serin artık. Fakat şöyle yarım saat, bir saat kadar yüzülebilir. Tabii ki elbiseyle, dalgıç elbisesiyle. Benimki tabii yazlık bir dalgıç elbise olduğu için öyle yarım saat, bir saat diyorum. Normal elbiselerle tabii ki daha uzun yüzmek mümkün. Güneşimiz de batmak üzere. Çok harika bir manzara var. Sırf bu manzarayı seyretmek için bile sahile gelinebilir. Şimdi hafif bir rüzgar çıktı. Çok soğuk değil. Bugün zaten harika bir hava vardı. Sahilleri görüyorum. Boydan boya neredeyse boş. Bir iki tane arkadaş ileride. Bir tane de şurada arkadaş hala balık tutmaya çalışıyor. Onlara rastgele istiyoruz. Ve biz de bu doyumsuz manzarayı biraz daha seyrederek yavaş yavaş evimize dönüyoruz.